Merhaba arkadaşlar, ben Fener Gamer. Bugün sizlerle ONEDIO'dan test yapıyoruz. Daha fazla ONEDIO testi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Tamam. Bugün Türkiye'yle yarışmaya çalışacağım. Bunu yapmak için biraz küçüm aslında, bir şey olmaz. Lan 150 saniye mi? Ya 2 dakika. Abim 2 dakika 30 saniye istiyorlar benden. Yapamam ben bunu. Zaten internet iyi değil. Lan. Hadi aşağıya in. İnmiyor. Aşağıya inmiyor. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım.
Ne yapıyor?
Tamam arkadaşlar. Video çekiyorum. <laughs> Fener Gamer. Skor. Diyor mu? Ya bu basit ya. Yanlış mı bildik bilmiyorum. Bu Türkiye'nin şeyi mi ya? Bu Türkiye'nin mi ya?
Hadi gelin gençler.
Ben biliyorum, New York Cosmos'ta oynadı.
Hadi. Yarın. Ne oluyor lan? Aman baba ya.
Yanlış mı yapılmış bilmiyorum ya.
Alo.
Hiç bilmeden test yapma keyfi ha ha ha. Bunu izlemiştim ya. Geçen şampiyon Ali Gürbüz'e yenilmişti. Bir tek onun orasını biliyorum. Sonrasını hatırlamıyorum. Ben. Ha işte bu. 2203 kişi arasından. Vay canına. 80 sende 3 soru cevap vermişim. Woohoo! Lan. Evet arkadaşlar, diğer testimize geçelim. Dünyanın hangisine daha çok benzediğini söylemiyorsanız ya yüklen artık, yüklen yüklen.
Hastanedeymiş.
Lan git yukarıya.
Hadi Egemen. Hadi arabaya bin oğlum, arabaya binmen gerek, biraz gezmen gerek. Öylesine gezelim o zaman gel.
Peki hiç hali versiyonu. Yok ya, hep benim gerçek şeyim olurdu.
Ne oldu? Buyur abi.
Lan testi yaratılmadan bize soruyor lan.
Hadi gelin arabaya takılalım.
Ben deli değilim. Evren tabii ki insanın yansıması değil.
Ben arabadayım. 26 aşkım ne oluyor? Çocuklar ben arabadayım demekten olmuyor işte.
Sanırım sorduğunuza göre siz inanıyorsunuz.
26 Ağustos 16 Eylül. Bir tane de bana atsana. Antalya uçak biletimiz
Pamuklar mı? Siktir lan. Bulutlar görüyorum ben. Bulut kurmamışlar.
5 gün tatil yapacağız. Tatil yapmayacağız. Çok yoğun bir program. Bak ya bak program. Aşkım. Vallahi bak eskisi gibi değil.
Ana bir saatim buna geçti, anlamadım. Ben burada bulut görüyorum, pamuk değil.
Her gün program yapardım sana. Şimdi yasak.
Bunlardansa ben resmi daha çok severim. Yine çizerim. Nasıl bir tip yaptım?
Dönüş 31'i
Ya. Hayal gücü dediğin senin rüya.
11'de Antalya'da.
Ben gene rüya zaten.
İyi yani.
Sen de burada kaç ayrı görsel var yani sen kaç farklı hikaye görüyorsun? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane görüyorum. 5 tane yok. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 gördüm ama ben 10 diyeceğim. 10, 10. Hayal gücümüz var çünkü bizim 10.
Burada olur mu? Feride'ye götürürüm.
Ana! Bir adamın kafasının içinden. Adamı anlamadım lan.
Götürdüm de bir anlamı yok.
Abi ne güzel. Adamın kafası içinden çıkıyor yine ya. Ya adam kafasında bunlar düşünüyor. Son olarak genellikle yani ya bu da benim kafamdan renk falan çıkmıyor çünkü. Buna benzetiyorum.
Delicesine yaratıcıymışım. Senin ruhun kesinlikle bu dünyada değil. Bu bedenin burada evet ama ruhun başka yerlerde. Daha parlak şekilde çok daha farklı ve zaman belki de hiç olmadığı bir yerde. Ruhun böylesine farklı yerlerde olunca da elbette ruhunun getirdiği yaratıcılık da bu dünyadan alabildiğince uzak uzak kalıyor. Senin aklına gelen fikirler, gözünün önünde canlanan görüntüler ve ortaya koyduğun eserler herkes tarafından algılanması zor şeyler.
Liverpool arkaları 4 kişiymiş.
İşte tam olarak da bu yüzden insanlar senin için bir bakıma delirmiş olduğunu düşünüyor. Hayır lan, öyle düşünmüyor. Asıl bu şeyi yazanın deli olduğunu düşünüyor.
4 ürüne geçmiş.
Ben delirmiş değilim. Sen kendin delirmiş olduğunu düşünüyorsun. O zaman böyle bir test hazırlamazdın zaten. Sonra bu arada önce bir aralar dolaşıyorduk. Diyor ki meme falınıza göre bir şey tahmin ediyoruz herhalde. Tam hatırlamıyorum ama meme falı vardı. Memenin falı mı olur ya? Oğlum siz delisiniz ya. Siz ya. Çünkü onlar senden beni herkes anlıyor. İçten içe kıskanıyor. Ah, tabii ki beni kıskanırlar ya. Biz desem mükemmel bir yer. Yaşadığım ve gördüğüm dünya bambaşka. Çok daha güzel bir dünya. Vay be. İşte bu ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük olan diyor testimizden bu kadardı. Daha fazla olan diyor test istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bye bye. Bekliyorum.